Nur indi yüzüme. YouTube abone olun, like atın. Bir de yayınlara gelin. Burada chat var yanda. Chat'e gelin. Adam lazım chat'e. Hadi bay bay. Yorum da atın. Yorum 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 unutmayın. Yorum da atın. Lazım biliyorum, hepsi lazım. Başta falan yazıyordur da bakmam lazım.
Teşekkürler Ceza. Huzurlarınızda OZBİ.
OZBİ'ye bakalım. Aha. Farkları OZBİ'ye bırakmışlar. Bakalım ne çıkacak.
Fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. İyi ile kötü arasında büyük bir fark var. Seninle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Seninle benim aramda kocaman bir fark var.
Lan
Benimle senin
Ali Biçim Mesut Can Tomay da dahil oldu olaya. Mükemmel. Abi bu OZBİ bir tık şey değil mi? Yorum katmış ekstradan. Güzel yorum katmış ama. Okey. Bir tık böyle bir sert vokal kullanım yapıp güzel yorum katmış, sardı.
aramda irice bir fark var. Seninle benim aramda büyük bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Fark var. Fark var, var. Fark var.
OZBİ OZBİ gibi okumuş. Öyle okuması lazım zaten. Herkes herkes gibi okumuş. Emliza da mesela kendi şarkılarını okur gibi okumuş. Ne bileyim işte Baneva kendi şarkısını gibi okur gibi okumuş. Sadece OZBİ aralarında harbiden bir tık farklı bir kişi gibi. Bir de bütün herkesin tek düze okuma tarzı var ya. Herkes kendi tek düze okuma tarzıyla okumuş. Ama mesela OZBİ bir tık şey yapmış hani. Tek düze değil de kendi okuma tarzıyla okumuş. OZBİ'nin tarzı farklı zaten. İşte aynen. Tam olarak kendi farklı tarzıyla okumuş yani.
Seninle benim aramda, benimle senin aranda, seninle benim aramda. Hey, iyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyon tapta DJ. Sahnede terlerim lan tam 2 saat. Sonra da dinlersin beni her ana. Hiç düşünmeden vur beni sakın, bir saniye bile bekleme. Çünkü ben bir asiyim, ayaklanırım, hayalleri yedeklemem. <laughs> Gözünü kırpma, tetiğe asıl ne de olsa seni haklı çıkartacaktır. Parayla uslan basın. <laughs> Tırsma, gözün titremesin. Kazandığın madalyon zengin edince fitre verirsin. Günahların affolur korkma, hurileri 7'den 6'ya
Bu arada hızlanmadan önce çok iyiydi bu arada. Hızlanmadan önce aşırı güzeldi yani. Kendi tarzında bayağı güzel söylemişti. Hızlanınca bir tık şey gibi oldu. Kendi tarzının çıkmaya zorunda bırakılmış gibi oldu birazcık. Ama güzel yine de.
düşmez. İnandın mollalar mutlaka bir kılıf bulur. Neden burada olduğunu bil. Ben hükümetin varlığını reddettim çünkü özgürlüğüme küfretti. Neyse bizim işimiz dinlemek ve eğlenmek, dinletmek ve eğlenmek gerek çünkü bizimle senin. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Benimle senin aranda irice bir fark var. Seninle benim aramda kocaman bir
Abi niye şarkıcılara söylüyorsun? <laughs> Böyle şarkıcıları abi niye dansçılara söylüyorsun?
Bir anda dansçılara söylemeye başladı. Seyircileri bıraktı, bir anda dansçılara söylemeye başladı şarkıyı.
İyi ile kötü arasında duran. Seninle benim aramda kocaman be.
Bak bak hala.
Benimle senin aranda kocaman be. Seninle benim aramda irice be. İyi ile kötü arasında duran.
Ne oluyor hacı? Ya bunun gerçekten reklamlarını kim ayarladıysa ayıp ya. Ayıp. Vallahi ayıp ya. Şarkının tam ortasına reklam koyulmaz abi. Şu reklamların konumunu ayarlayabiliyorsunuz YouTube'da. Bunu ben mi öğretmem gerekiyor ya? Allah Allah. Aram armanda göreceksin. Eşlik edemiyor seyirci. Ya seyirci eşlik edemesin. Adam yine şovunu yapsın sahnenin tam ortasına seyircilere doğru yapsın şovunu. Boş ver. Ne dansçı mı eşlik edecek ama?
Seninle benim aramda kocaman fark, kocaman fark var. Fark, fark var. Fark, fark var. Fark, fark var.
Sonlara doğru bu arada çok anlamlandıramadım. Şarkıya ekstra çok yorum katmak olmuş birazcık bu.
Elleri sana sola salla. Seninle benim aramda kocaman bir, benimle senin aranda yürüyeceğim be. İyi ile kötü arasında büyük be. İyi ile kötü arasında duran. Seninle benim aramda kocaman be. Benimle senin aranda kocaman be. İyi ile kötü arasında büyük bir. İyi ile kötü arasında duran. Seninle benim aramda kocaman be. Benimle senin aranda yürüyeceğim bir. İyi ile kötü arasında büyük bir. Fark var. Fark var. Lan fark fark var. Lan fark fark var. Seninle benim aramda. Lan fark var.
Güzel okudu. Harbi sağlam okudu. Çok sağlam okudu ya. Ozbi güzel yorum kattı abi. Bayağı iyi yorum kattı.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş bulduk lan. Abiler hoş bulduk.
Bir daha mı diyorlar? Bir daha diyorlar galiba. Bir daha okutuyorlar mı peki? O kadar kişi bir daha demiş amına koyayım.
O zaman kendinize iyi bakın lan.
Ha, direkt çıkmış, direkt çıkmış. Bir daha okutmuyorlar demek. Ama güzel yani. Güzel havaya katmış ya.
Bir daha görüşmek üzere.
Bir daha bir daha falan dediler ama galiba bir daha falan okutmuyorlar. Direkt herhalde sınırlı sayıda falan. Evet oku deyince okuyor, yok okutuyor. Okutuyor mu? Ulan bu niye okumamış ki o zaman? Bir daha demişler. Tüm seyirci katılmadı diye mi bir daha mevzusuna? Allah Allah. Okuturlarmış lan aslında yani, bilmiyorum niye okutmamışlar. Sonraki kişi kim? Manga.
Abi mangayı dinlemesek mi acaba? Manga bir tık rap yapmayacakmış gibi hissediyorum. Bakayım mı manga? Rap yapmış mı? Aa dur lan, Ali Biçim Mesut Can Tomay yorumu var. Çok merak ettim ne çıkacak.
Da bizlerle. Marvel evreninden biri
Dur bakayım.
da bizlerle. Da bizler.
O zaman kendinize iyi bakın lan.
Çok merak ettim.
Bir daha görüşmek üzere, benden bu kadar.
Şey ne çıkacak? <laughs> Mesut Can Tomay'dan nasıl bir yorum çıkacak burada?
Ozbi. Ne açılım Ozbi'nin?
Bilmiyorum. Oğuz Bican falan olabilir muhtemelen.
Oğuzhan Bikoç olabilir.
Ah mesela. Mesela.
Aynen abi.
Deadpool da bizlerle. Marvel evreninden birini de görmek saygı bir de.
Harun Can mı var lan?
Evet efendim. Bu gece burada
<laughs> Ananı avradını, harbiden Harun Can konuştu. Tam üstüne Harun Can'ın konuşması mükemmel denk gelmiş.
olanlar kadar burada olamayanlar da var ne yazık ki ama desteklerini kesinlikle esirgemediler. Manga!
Manga.
Mangayı sundular abi.
Bildiğimiz manga.
Manga.
Ne oldu lan? Sesen oldu amına.